Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doğu Tibet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte Binance'a üye olacağız. Çok sade anlatımla bunu size işleyeceğim. Şimdi dikkatlice izleyiniz. Öncelikle arkadaşlar Binance'a üye olmak için Google'a giriyoruz. Google'a girin arkadaşlar. Google'a girdik. Arama kısmına Binance yazın. Arkadaşlar arama kısmına Binance yazdığınız zaman karşınıza Binance'ın resmi web sitesi gelecektir. Buradan Binance borsası olan kısım yazan kısma tıklayınız. Karşımıza Binance'ın web sitesi geldi. Giriş yapmış olduk. Şu an şimdi kayıt ol kısmı var arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar mobilden de yükleyen arkadaşlar Google Play'e girsin, Binance yazsın. 10 milyon yükleme olan Binance'ı seçsinler, yükleyin, seçin, yükleyin telefonunuza. Daha sonra Binance'a tıklayın. Cüzdanım kısmına girdiğinizde orada kayıt ol kısmı yazacaktır. Aynı şeyleri buradakinin aynısını orada da yapınız. Şimdi kayıt ol kısmı var arkadaşlar. Kayıt ol kısmına tıklıyoruz. Bize burada iki seçenek veriyor arkadaşlar. Biri e-posta, biri mobil. Şimdi e-postayla filan uğraşmayın arkadaşlar. Zaten sizin orijinal cep telefonu numaranız olacak. Yani bunun telefonla kayıt olmanız daha iyi. Şimdi e-postayı hatırlamazsınız filandı filandı. Hiç uğraşmayın. Bir de mobil hızlıdır. Direkt mobille üye olun, geçin. Mobil seçeneğini seçiyorsunuz arkadaşlar. Buradan ülke olarak 90, yani Türkiye'yi seçiyorsunuz. Türkiye'yi seçtik. Şifre kısmı arkadaşlar. Şifre kısmına en az 8 karakter, en az bir büyük, bir küçük harf, bir de sayı olacak demiş. Örneğin örnek vererek göstereyim. 123, 123, bir küçük harf, bir küçük harf, bir büyük harf. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bunu tamamen kabul edecektir. 123, 123, 6, 7, 8 karakter, bir küçük, bir büyük sayımız da var zaten. Sonuna bir de koyabilirsiniz dilerseniz mesela. Şifremizi girdik arkadaşlar. Oluşturduk. Şimdi referans kimliği kısmı var arkadaşlar. Bakın burası da önemli. Referans kimliği kısmına benim referans kimliğimi yazmanız durumunda %40'a varan komisyonlu indirimleri kullanacaksınız. Yani herhangi bir coin Kripto para aldığınız zaman alım satımlarda, yüklemelerde sizden komisyon almayacaklar. İndirimli almış olacaksınız. Böylelikle paranız boşa gitmeyecek arkadaşlar. Bunu kesinlikle buraya giriniz. 871 216 63 arkadaşlar. Şimdi telefon numaramızı girelim arkadaşlar. Ben de örnek olarak sizinle birlikte bir telefon numarası giriyorum. Giriyoruz arkadaşlar. Başında 0 olmasın arkadaşlar. Direkt numarayı giriniz. Evet, numarayı girdik. Sadece geri kalan kısım arkadaşlar hesabı oluştur diyorsunuz. Mobilde de aynı şekilde arkadaşlar, dediğim gibi <clears throat> en baştan Google Play'den indiriyorsunuz Binance'ı. Binance'a hemen tıklıyorsunuz. Cüzdan kısmında kayıt ol diyorsunuz. SMS bölümünü seçiyorsunuz. Numaranızı giriyorsunuz. Şifrenizi oluşturuyorsunuz. Referans bölümüne sorduğunda bu referans numarasını giriyorsunuz ve kayıt olabiliyorsunuz hemen. Onay kodunuz gelecek SMS'inize. Şu an şimdi hesap oluştur diyelim. Arkadaşlar size böyle bir kimlik doğrulaması kısmı gelecek. Bunu cep telefonunda da gelecek üye olurken. Bunu sürükleyerek yapbozun tamamlamaya çalışın. Yani tam olarak üstüne oturtun. Şu an bize SMS gelecek arkadaşlar. SMS doğrulamasını geçtiğimiz takdirde kayıt olmuş olacağız. Ben de SMS doğrulamasını hemen gireyim. Evet arkadaşlar, SMS doğrulamasında geçtikten sonra size gelen SMS'teki onay kodunuzu girdikten sonra kayıt işlemi başarıyla tamamlanacaktır arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi artık kayıt olduk. Ve alım satımlarımızı artık rahatlıkla yapabiliriz arkadaşlar. Kimlik doğrulamanıza da göz atmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra burada <clears throat> kimlik doğrulama kısmı olacaktır. Kimlik doğrulamanızı da KYC kimlik doğrulamanızı da geçtikten sonra rahatlıkla işlemleri yapabilirsiniz.